Haberimize başlamadan önce bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz.
Marmaris'te inşa edilen ve kamuoyu tarafından yazlık saray olarak bilinen Cumhurbaşkanlığı Devlet Konuk Evi 2019 yılında tamamlanmıştı. O tarihten bu yana gizemini koruyan yerleşkenin mimarı Şefik Birkiye projenin görsellerini kendi internet sitesinden paylaşarak kamuya açtı. 300 odalı yeni bir saray. 50 bin dolarlık çanta takan First Lady porsiyonları küçültün diyerek yurttaşla adeta dalga geçmişti. Porsiyonları küçültün deyip 300 odalı saray fotoğrafları paylaşıyorlar. Zenginliği ve lüksü gözümüze sokuyorlar. Çamura tüy dikmek bu olsa gerek. Bu sarayları dişimizden tırnağımızdan arttırıp mutfak masraflarımızdan kısarak yaptık. Saraylar çoğalıp odalar arttıkça porsiyonlar küçülüyor. 16. Louis ve Maria Antoinette'in Versailles'ından Saddam Hüseyin'in Cumhuriyet Köşkü'ne, Kaddafi'nin Babül Aziziye'sinden Sudan'ın devrik diktatörü El Beşir'in Hartum Sarayı'na hep benzer hikaye. Porsiyon kalmayınca tarihte sonunda mutlaka aynı şeyi yazıyor. Yazlık Saray'ın gördük, bir de havuzu var. O havuzda kimlerin yüzeceği merak konusu. Danışman Korkmaz Karaca, Süleyman Soylu, Mehmet Ağar, Binali Yıldırım, Deniz Baykal, FETÖ borsasının mucidi Cihan Ekşioğlu seçkin konuklar olarak ağırlanabilirler. Paramount Otel'de konaklayan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir de yakışır. Başka? FETÖ borsasının en revaçta olduğu dönemde Yargıtay Başkanı olan ve Cihan Ekşioğlu tarafından ne zulüm ne merhamet yalnızca adalet yazan bir el işi tabloyu kabul eden İsmail Rüştü Cirit olabilir. Sadat'ın kurucusu Adnan Tanrıverdi ve kardeşi Melih Tanrıverdi de haşemaları ile ortama uyum sağlayabilirler. Egemen Bağış'tan da şampanyalı bir açılış bonus olur. Elbette bu isimlerin bir anlamı var. Son 2,5 aydır ortadaki iddialar için saraya bir türlü ulaşmıyor diyenler hepsini göz önünde bulundurmalı. Bir kez daha gözden geçirmeli. Çünkü bu isimler üzerinden ortaya çıkan suçlar mutlaka ve mutlaka saraya bağlanıyor. FETÖ borsası ve mala çökme, siyaset ve belediye dizayn etmek için şantaj ve tehdit, genç kadınları fuhuşa teşvik, silah ticareti, kara para aklama, Suriye'ye giden silahlar, kokain ticareti, faili meşhur cinayetler ve sonuçta Hepsinin anlaşılmasını önlemek ya da iktidarın sürmesini sağlamak için paramiliter faaliyetler. İddialar Sedat Peker'le ortaya saçıldı. Neden hala Tayyip abi diyor şüphesi de var. Erdoğan halkın arasından gelen alaylı bir sosyolog gibidir. Sedat Peker de aynı şekilde. Toplumu müthiş tanıyor. Aslında perde arkasında iki toplum bilimcinin dansı var. Sedat Peker abi diyerek Tayyip Erdoğan ile belli bir dönem ne kadar içli dışlı olduğunu toplumun hafızasına kazıyor. Her şeyi biliyorum mesajı veriyor. Yineleyelim. Bağlar Erdoğan'a çoktan ulaştı. Ancak Peker son darbeyi de buradan kuruyor. Şimdiye kadarki iddialarından anladığımız ve geçmişteki faaliyetlerinden bildiğimiz Peker'in sarayın kurulmasında katkısının büyük olduğu. Bir kenara yazın. Hepsinin müze yapılmasında son kozu oynayanlardan biri de yine o olacak.